Konumuz alerjiler.
Bahar ayının gelmesiyle birlikte polen salınımındaki artış alerjisi olanları zorlayacak gibi görünüyor. Yoğun polen atağından dolayı solunum rahatsızlığı olanlarınsa oldukça dikkatli olması gerekiyor.
Özellikle bu mevsimde buramızın, iklimimizin nemli olması nedeniyle, ordumuzun nemli olması nedeniyle ve sıcak havalarında gelmesi, ordumuzun yeşermesi, yeşilliğe bürünmesi nedeniyle polenlerin ve alerjilerin, çiçek alerjilerinin, polen alerjilerinin ortaya çıkması sonucu meydana gelen alerjiler. Evet, özellikle bunlara bir de zaman zaman esen rüzgarların eklenmesiyle polenler uzak kilometrelere kadar gidip başka insanları da aynı şekilde alerji yönünden rahatsız edebilmektedir.
Peki polen salınımının arttığı bu dönemde neler yapılmalı ve nelere dikkat edilmeli?
bir. Polenli ve rüzgarlı havalarda dışarı çıkmamak lazım. iki. Eğer dışarı çıkmak zorunda kalırsak bile mutlaka ve mutlaka çift maske, gözümüzde numaralı veya numarasız gözümüzü koruyan, gözümüzün kenarına ufacık polenin yapışmasını engelleyen bir gözlük ve vücudumuzu da tamamen kapatan, kol ve bacak tamamen kapatan bir elbise ve bir şapka, mümkünse rüzgarlı havada, polenli havada dışarı çıkacaksak eğer çift maskeyle beraber kısaca işimizi görüp ondan sonra tekrar eve döndükten sonra üzerimizdeki giysileri hemen kirliye çıkarıp ve bir an önce duş almamız gerekmektedir ki tenimize yapışan polenler varsa alerjik etkilerini göstermeden duşla beraber, suyla beraber onları da yıkamış olalım.
Öte yandan Ordu Tabip Odası Başkanı AliCoskun alerjiler üstüne yazdığı kitabı hakkında da açıklamalarda bulundu.
Bu elimde tuttuğum kitap en son yazdığım alerjilerden korunmak için neler yapmalıyız? Hem solunum alerjilerinden hem de gıda alerjilerinden korunmak için neler yapmalıyızla ilgili güzel bir kitap. Kısa, herkesin anlayabileceği bir dilden. Bunu ücretsiz olarak veriyoruz. Eğer bana ulaşan vatandaşlarımız olursa ben bunu kendilerine hediye ediyorum.